Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark.
Duyar duymaz kafanıza takıldı değil mi? Bu çocuk şarkısı, aslında bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar uzanıyor. Ancak iki bin on altıda Pinkfong adlı Güney Koreli bir şirket tarafından yayınlanan versiyonuyla patladı. Video, YouTube'da on dört milyardan fazla izlenme aldı ve hala en çok izlenen video unvanını elinde tutuyor. Sadece çocuklar değil, yetişkinler de bu şarkıyı unutmuyor. Çünkü ritmi basit, tekrar içeriyor ve tam bir kulak kurdu. Hatta öyle ki, bu şarkı okullarda egzersizlerde kullanıldı, bazı yerlerde disiplin cezası olarak bile çalındı. Baby Shark, basit bir şarkının bile dünya çapında nasıl bir fenomene dönüşebileceğini kanıtladı. Baby Shark'ı hala unutamayanlardan mısınız?